on beş Mart Dünya Tüketici Hakları Haftası sebebiyle Denizli Ticaret İl Müdürlüğü etkinliklerini sürdürüyor. Denizli Ticaret İl Müdürlüğü on dokuzuncu Tüketici Haftası çerçevesinde on dokuz Mayıs İlköğretim Okulu öğrenci ve öğretmenlerine tüketici bilinci ile ilgili seminer verdi.
on beş Mart Dünya Tüketici Hakları Haftası sebebiyle Denizli Ticaret İl Müdürlüğü etkinliklerini sürdürüyor. Denizli Ticaret İl Müdürlüğü on dokuzuncu Tüketici Haftası çerçevesinde on dokuz Mayıs İlköğretim Okulu öğrenci ve öğretmenlerine tüketici bilinci ile ilgili seminer verdi. Denizli Ticaret İl Müdür Vekili Abdullah Has Yıldırım, tüketicileri bilinçlendirme adına yapılan çalışmalara yıl boyunca devam ettiklerini belirtti.
Tüketici bilinçlendirme broşürleri ve anket çalışması yapıyoruz. Bu anket çalışmasına ben önem veriyorum. Çünkü bugüne kadar hiç e, tüketici profilinin e, istatistiği tutulmamış Türkiye genelinde. Bu istatistik bize tüketiciyi ne yönde bilinçlendirmemiz açısından bir yön verecek. Bunun için önemle üzerine duruyorum. E, artık tüketiciler yeni kanunumuzda da çok büyük kapsamlı bir yetkiye sahip oluyor tüketici hakları.
on dokuz Mayıs İlköğretim Okulu Konferans Salonu'nda yapılan seminerde okul öğrencilerine tüketici bilincine dair sunum gerçekleştirildi. Sunum öncesinde öğrenciler Dünya Tüketici Hakları ile ilgili şiir okudu.